Herkese selamlar arkadaşlar, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'te büyük gerginlik yaşandı. Akın ve Kerem arasında ipler gerildi, şefler çılgına döndü, stüdyoda olay çıktı. Kerem'in sözlerine içerleyen Akın büyük res çekti. Evet arkadaşlar, yarışmadan kimin elenmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı, ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Emre, ben düdüklü tencere bile almamıştım ilk başta. İlk Akın düdüklüyü aldı. Hızlı yapsın veya yapmasın önemli değil. Ben kendi vicdanımda Akın'la anlaşma yapmadığımı biliyorum. Ben oyunu kurallarına göre oynadım. Bir şeyi kaybettiğin veya yapamadığın zaman suçlusu bir başkası olmamalı. Orada benim çorbam da dibini biraz tuttuğu zaman Akın yanıma gelerek, senin çorban dibi tutmuş dedi. Ben yirmi yedi yaşındayım. Akın'ın şu anda ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Kötü bir insan demiyorum ama şu an bir algı yapmaya çalışıyor, iyi ifadelerini kullandı. Akın da bunun üzerine, iyi ben algı falan yaptığımı düşünmüyorum. Seninle bir alakası yok, ben çorbayı yaktım e dedi. Mehmet Şef'in Kerem'e düşüncelerini sormasının ardından olanlar oldu. Kerem, iyi Akın çorbayı yaktı, ben de ne zaman yaparsam bas geç dedim. Bunda yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum, yüz yılda geçse düşünmeyeceğime dedi. Akın da ona iyi ben bu saatten sonra yarışma psikolojisine giriyorum. Kimse benim umurumda değil. Tabağım geçerse yarışmama bakarım, geçmezse de evime giderim diyerek karşılık verdi Kerem'in. Burada adil olmayan ne ben onu da tam olarak anlayamadım sözlerine sinirlenen Akın, iyi ben kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum. Benim karakterim bu. Ben yoluma bakacağım, bu saatten sonra benim için ağabey, kardeş bitmiştir e ifadelerini kullandı.